Zaman Avustralya Gazetesi YouTube kanalındasınız. Enes Cansever'in Unutulmaz Bir Hatıra, Hekimoğlu Derdini Sevdi, Çilesini Çekti, Minyeli Abdullah'ın Türkiye'sinde başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Her birimizin gençliğinin şekillenmesinde mutlak surette katkısı bulunan, kütüphanelerimizi süsleyen eserleriyle üzerimizde emeği olan Hekimoğlu İsmail abimiz Hakk'a yürüdü. Dile kolay 90 yıllık bereketli bir ömür. 57 kitap ve sayısız konferans sığdırılan bir hayat. Bir asra yakın çileli yaşam. Bereketli olduğu kadar meşakkatli bir hayat yolculuğu ve mücadeleyle dolu bir hayat. Şubat 2002'de Eyüp Sultan Camii'nde beyin kanaması geçirdi. Dile kolay 20 yıldır yatağa bağlı ayrı bir çile çekti. Gerçi o bu çileyi şükür vesilesi olarak görüyordu hep. Dert adamıydı ve Derdimi Seviyorum isimli romanında acılarını çok güzel dile getirdi. Hayatı boyunca sevdiği acılar için yaşadı, yazdı, okudu ve okuttu. Didindi durdu. Anadolu'yu adım adım, karış karış gezerek konferanslarıyla ilim taşıdı şu çorak topraklara, beldelere, Türkiye'nin dört bir yanına. Merhum Hekimoğlu İsmail'i 1991 yılında Eskişehir'de ağırlamıştım. Üniversite çağlarımızdı. 31 yıl önce Eskişehir Zaman Gazetesi temsilciliği olarak merhumun konferansını organize etmiştik. Müslümanlar ve Para isimli kitabı henüz çıkmıştı. Konferansımızın konusu da bu kitaptan mülhem Müslümanlar ve Paraydı. Konferans afişleri Eskişehir Hamam Yolu Caddesi'ni süslemişti boylu boyunca. Ev sahibi olarak onu ofisimizde ağırlamış, elini öpmüştük. Kendi ellerimle demlediğim çayı yudumlarken Üstad Bediüzzaman'ın sözünü hatırlatan "Keçeli, koyduğun çay güzel olmuş" demişti. Malum olduğu üzere risalelerin toplatıldığı, baskının ve baskıların günümüzdeki tablo gibi zirveye ulaştığı, hizmetin durma noktasına gelmiş olduğu bir dönemde Said Nursi Hazretleri'nin talebelerinden biri, "Üstadım, ne yapacağız? Her şeyi kaybettik." Bu ziyai himmet, ümitsizliği ve karamsarlığı değil, istikbale ümit pompalayarak şu cevabı verir. "Çay koy keçeli, yeniden başlıyoruz." İşte Hekimoğlu da konferans öncesinde 1990'lı yılların kasvetli yıllarına böyle bir ışık tutuyordu. Aşk ve şevk aşılıyordu. Kitap, yazı ve sohbetleriyle kim bilir kaç kişinin kalbinin yumuşamasına vesile oldu. Felç geçirmesine, yatalak olmasına rağmen aksiyon ve heyecanıyla kaleminin mürekkebi solmadı. Ömrünü, hayatını dinin güzellikleri ve insani değerler üzerine bina etti. Anlattıklarını yaşadı. Yaşadığı maneviyat örgülü hayatla da herkese örnek oldu. Bir ulu çınarın gölgesinden daha mahrum kaldı. Zulüm karşısında sessizliğe gömülen Anadolu.
Böylesi yıldızlarla aydınlana gelen ülke, Hekimoğlu gibi çınarların aramızdan ayrılmasıyla zifiriliğini artırıyor, daha bir karanlığa gömülüyor. Kısacası bir paratonerdir böylesi ulucanlar. Merhum Hekimoğlu da ilmiyle, irfanıyla projektörler tuttu her yana. Azimle, ümitle, çalışma aşkı şevkiyle hayatı kucaklamayı öğretti. Dünyaya bağlanmadan dünyayı kazanmanın pratiğini gösterdi. Müslümanların parası olmalı ama paraya, mala, mülke köle olmamalı diyordu. Kalbe dünya konmayacak ama diğer taraftansa kesben terk edilmeyecek. Sadakayı cariye hükmündeki sayısızca yazılı ve görsel eserin sahibi oldu. Onları bize miras bırakarak gitti Ömer Okçu. Hekimoğlu İsmail Mahlas ismiyle bilinen Ömer Okçu, gönüllerin paramparça olduğu, masum ve mazlumların her gün yeni bir zulme uğradığı, her gün yeni bir zulme uyandığı bir dönemde aramızdan ayrıldı. Baksanıza, ülkemizde gerçek anlamda bir paranoya yaşanıyor. Muhalifler her vesileyle hedefte, dinbazlar her an muhalif avında. İhbar ağları kurulmuş her tarafta. İhbarcı en yakınınızdaki birileri, komşunuz, akrabanız bile olabilir. Her gün bir kara operasyon yapılıyor. Farklı kavimlerin ve kabilelerin otağı, serin yurdu Anadolu, Patagonya Cumhuriyeti'ne çevrildi adeta. Yaşanan zulüm ve baskılar rahmetli Hekimoğlu'nun bundan yıllar önce beyaz perdeye de yansıyan Minyeli Abdullah romanından pasaj sanki. Devir değişmiş, aradan yıllar geçmiş, ancak vaziyet aynı. Yerinde sayan bir topluluk. 1989'da Minyeli Abdullah romanı Yücel Çakmaklı tarafından sinemaya uyarlandı. İki bölüm halinde gösterilen film gişe rekorları kırdı. 1992 yılında Zaman Gazetesi'nde yayımlanan Demek ki Öyle başlıklı İmam Hatip Lisesi öğrencilerinin harp okullarına neden alınmadığını sorgulayan yazısından dolayı Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılandı. Bir yıl mahkumiyet cezasıyla Şile cezaevinde 72 gün hapis yattı Ömer Okçu. Minyeli Abdullah kitabıyla muhafazakar kesimi romanla barıştıran ve buluşturan Hekimoğlu İsmail'in özellikle iki eseri benim için de çok önemli. Minyeli Abdullah ve Derdini Seviyorum. Hekimoğlu'nun ilk kitabı Minyeli'yi ortaokul yıllarımda okumuştum. Her yeni nesil aynı heyecanla okuyor. Hala binlerce satıyor. Şimdiye kadar 80 baskı yaptı. Hava Astsubayı Ömer Okçu'nun mütevazı bir evde eşinin bile haberi olmadan kaleme aldığı Minyeli Abdullah'ı Türkiye'de duymayan, bilmeyen neredeyse yok. Hekimoğlu İsmail hiç şüphesiz toplumun düşünce yapısını derinden etkilemiş bir yazar ve fikir adamı.
CHP eski milletvekili sanatçı Perihan Savaş ve Berhan Şimşek'in hakkını vererek başrolde oynadığı bu filmi sınıf arkadaşım Minyeli'nin adını taşıyan, aynı zamanda Hekimoğlu'nun Erzincanlı hemşehrisi arkadaşım Abdullah'la Emek sinemasında gözyaşları eşliğinde izlemiştik. Yazara olan sevgimi ve başroldeki Şimşek'e karşı ilgimi bu eser tetikledi diyebilirim. Aradan uzun yıllar geçti. Dünün yeni yetme gençleri bizler de kocadık artık. Ama ne var ki düşünenlere, muhaliflere reva görenler, zalimlik, türlü iftiralar artarak devam ediyor. Şimdilerde yaşanan baskı ve baskınlar Minyeli'nin döneminden daha acımasız ve vicdansız. Türkiye'de yaşanan insanlık dışı uygulamalardan dolayı Minyeli'yi bir kez daha izledim. Herkesin de yeni bir bakışla izlemesini tavsiye ederim. Çünkü zor şartlarda okuyup meslek, iş gücü sahibi oldu Anadolu insanı. Bu yurdum insanı türlü iftiralara ve uygulamalar sonucu karanlık zindanlarda gün sayıyor. Tutsak binlerce anne, yüzlerce bebek, yüz binlerce farklı meslek ve iş kolundan insanın yaşadığı dramın Minyeli Abdullah'ın çektiğinden geri kalır tarafı yok. Şimdi tarihin niye tekerrür ettiğini Minyeli özelinde okuyalım. Filmdeki Abdullah Mısır Minye'de doğar. Küçük yaşta babasını kaybeder. Annesi zor şartlarda onu okutur ve memur olmasını sağlar. Ortaokul son sınıftayken tarih öğretmeniyle kavga eden Minyeli eğitimini yarıda bırakıp Kahire'ye gider. Ortaokul ve liseyi dışarıdan bitirip su işlerinde memur olur. Sonra evlenir. Bu dönemlerde arkadaşlarıyla birlikte ev sohbetleri düzenlerler. Bu sohbetlerin birinde evlerine bir baskın olur ve Abdullah tutuklanır. Yaklaşık bir sene cezaevinde kalır. Hakkında idam kararı çıkartılır ama kralın devrilmesiyle serbest kalır. Mısır, İngilizler yönetimindeyken yaşanmış olaylar. Benzer zulümler güya yerli ve milli yöneticilerin Türkiye'sinde bütün şiddetiyle devam ediyor. Türkiye'de yaşanan zalimliklerin, filme konu olan zalimliklerden geri kalır tarafı var mı? Bir röportajında Hekimoğlu İsmail, Minyeli eserini yazma aşamasında çektiği sancıyı şöyle ifade ediyor. Ümraniye'nin çöplüğüne gittim. Çöplüğü dolaştım. Bir yüzü kullanılmış kağıtları topladım. Gizli yazıyordum bu romanı. O devirde öyleydi. Ailemden bile gizliyordum. Hanım ve çocuklar uyuyunca ben kalkıp yazıyordum. Evvela yazılarımı saklayacak yerlerde hazırlardım. Mesela helada su rezervinin kapağının altı. Sonra buzdolabının yan kapağının vidalarını söküyor ve motorun oraya yazıları yerleştirip vidaları yine takıyorum. Bir de bahçedeki kuyuya iple sarkıtıyordum.
İşte o zifiri karanlık günlerin romanlaştığı kitapların temelinde böylesi bir ızdırap var. Bu ızdıraplı haldir ki eserleri dilden dile dolaştırmış, bambaşka bir etki meydana getirmiş. Yıl 1967. Sıkıntılı günler. Cehaletin koyu karanlığı içerisinde kitap okuyanlara, hayatı anlamak, inandığı gibi yaşamak isteyenlere tahammül yok. Minyeli kitaplaşır, sıkıntıları dile getirir ve milyonların duygularına tercüman olur. Yıl 1987. Minyeli Abdullah yasaklanır, yazarı yargılanır. Bir yıl sonra beraat eder fakat ilgi yıldan yıla katlanarak devam eder ve o günden bugüne Hekimoğlu İsmail'in kitapları en çok baskı yapan, en çok okunan klasiklerin arasına girdi. Filmlere konu olan kitaplar gişe rekorları kırdı. O günlerden bugüne nice on yıllar geçti ama zalim de, zulüm de bitmedi. Sadece yüz ve adres değiştirdi aktörler ve elbet küfür devam eder, lakin zulüm baki kalmaz. Çoban yıldızı sabahın yaklaştığını gösterir. Güneşin doğmasına çok zaman var ama o yıldız müjde verir sabah oldu diye. Dertler, sıkıntılar, ızdıraplar hayatın acı gerçekleridir. Dünyanın harap ettiği ruhumuz çile merhemiyle tedavi görüyor. Derdini sevenleri bu vefat sebebiyle tekrar hatırlamış olduk. Hekimoğlu ve niceleri dertlerini sevdiler. Dertte dermanı buldular. Dert, bela onların yoldaşı oldu. Hekimoğlu bu bahse dair şunları aktarıyor bizlere. Bahçenin suyunu kestiler. Çiçekler soldu, meyveler döküldü ve yapraklar sarardı. Dünya dikenlere kaldı. Kapının önüne gül diktim, sarmaşık ektim, gelip geçenlerin içi açılsın diye insanlar gülleri kopardı. Hayvanlar sarmaşıkları yedi, geriye yine dikenler kaldı. Mahsul bol mu boldu. Bir gün bir samyeli esti, yapraklar sapsarı oldu, meyveler buruştu, dikenler bayram ediyordu. Yeşil yaprakların hepsi gitti, geriye sadece dikenler kalmıştı. Yeşile düşman olanlar dikenlere dost olmuştu. Yemyeşil kültürümüzü samyeli aldı. Son kalanları da kuzey rüzgarları dondurdu. Dünya dikenlere kalmıştı. Anladım ki, anladım ki derdimi sevmekle işe başlamalıyım. Birdenbire iç dünyamı bir çığlık dolaştı. Çilesini çekmediğin şey senin değildir dedi. Hekimoğlu çilesini de çekti, derdini de sevdi. Minyeli Abdullah'ın Türkiye'sinde. Ülkenin Mısır çölüne dönüştürüldüğü, zulmün zirve yaptığı bir dönemde sevenlerini yetim bıraktı, ötelere uçtu. Minyeli Abdullah'ın müellifi Ömer Okçu. Namı diğer Hekimoğlu İsmail. Mekanın cennet, Efendimiz komşun olsun, Hazreti Ömer'in adaşı, diyor Enes Cansever, Zaman Avustralya'daki köşesinde.